Düzce Belediyesi Sergi Salonu'nda gerçekleştirilen serginin açılışını Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Mustafa Kayıkçı ve oda başkanları birlikte yaptı. Başkan Faruk Özlü sergideki ürünleri tek tek inceleyerek yapan ustalardan bilgiler aldı ve tebrik etti.
Önleri geçme.
Evet, merhabalar. Nasılsınız?
Ya oğlum.
Bunlar da
Kalkma.
Artan parça derileri bu şekilde değerlendiriyorlar. Yani derimizin en küçük noktasına kadar değerlendiriyoruz.
Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Toptan yaptığımız yerler var.
Dur geç. Murat abi.
Satış yeri falan var mı?
Deri ve Deriden Mamul Eşya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Rasim Bekar, amaçlarının ürünlerini hem ulusal hem de uluslararası mecrada tanıtmak olduğunu dile getirdi. Sergide otuz üyenin toplam yirmi beş eserinin yer aldığı dile getiren Bekar, sergimiz on sekiz Temmuz iki bin on dokuz tarihine kadar açık kalacak diye konuştu.
Geç bakalım. Çocuk.
Tamamı kendini üretiyorsun. Alıp satma yok.
Şuraya gideceğim da. Şimdi
Ezme lazım.
Video çekiyorum.
Dışarıdan şimdi kendimiz Arkadaş, şey gelsene şöyle. Boyalarını fuarlara katıldı Sayın Bakanım.
Merhabalar, tebrik ederim. Nasılsınız?